Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere örgülerimizde kullanabileceğimiz bu modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Yapımı birebir lastik olarak çalışıyoruz. Herhangi bir farklı işlem yapmıyoruz. Sadece bir tane kalın şiş, bir de ince şiş kullanıyoruz. İnce şişim iki, kalın olan beş numara. Aradaki fark ne kadar fazla olursa şuradaki gözeneklerin büyüklüğü o kadar fazla olur ve yumuşaklığı daha da artar. Bu şekilde yumuşacık atkılarda, şapkalarda, boyunluk, hırka ya da kazaklarda kullanabileceğiniz çok güzel kullanışlı bir model. Modelimiz için yeni bir başlangıç yapmayacağım. Buradaki örmüş olduğum örnekten devam ediyorum. Dediğim gibi farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bir sıra ince, bir sıra kalın şiş kullanıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters örüyorum. Düz ilmeğimi sadece ortadan arkaya doğru batarak, normal ilmek şeklinde değil. Bir ters, bir düz. Bir ters. Düzlerimizi bakın şöyle ortadan arkaya doğru batacağız. Normalde düz ilmeğimizi buradan alıyoruz. Bu modelimizde ortadan batıyoruz. İlmeğimizi hafif çevirmiş oluyoruz. Bu modelimize zırh modeli deniliyor. Gerçekten de şöyle baktığınız zaman eski filmlerde şövalyelerin giydiği demirden örme zırhlarda böyle delik delik bir görüntü oluşur. Aynı onlar gibi bana göre. Siz de benzettiniz mi bilemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir ters bir düz örüyorum. Sadece düz ilmeklerimi buradan değil ortadan arkaya doğru batarak alıyorum.
İnce şişim iki, kalın şişimin numarası beş numara. Bu şekilde bakın, burası modelimizin ön tarafı. Arkaya çevirdiğimizde bu şekilde görünmekte. Arkada da yine farklı bir işlem yapmıyoruz. Sadece kalın şişimize geçtik. Bir ters, düzleri ortadan arkaya batıyorum. Bir düz. Bir ters, bir düz. Spor kıyafetler yapmak istiyorsanız, abartılı model kullanmak istemiyorsanız bu model tam size göre. Hem yumuşacık hem de görünümü çok güzel duruyor. Kış için boyunluk ve şapka yapmanızı özellikle öneriyorum. Çünkü yumuşacık ve teninizi saracak bir model. Bir önceki sırada inceyle yaptığımız için kalınla zor gibi görünebilir ama birkaç mil ördükten sonra gayet kolay yapacağınızı düşünüyorum. İpim Nako Bebe. İnce ip oldukça daha da güzel duruyor, zarif duruyor. Şallık, tiftik iplerden ceket, kazak da örebilirsiniz. Eminim ki çok güzel duracaktır. Ve sıramızı tamamladık. Şöyle şuradan biraz açıyorum. Şişim küçük ama bakın gözenekli gözenekli ama bir o kadar da yumuşacık duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için videolarıma like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.